Galatasaray'da ikinci başkan Abdurrahim Albayrak'ın ardından 66 yaşındaki teknik direktör Fatih Terim'in de koronavirüs testi pozitif çıktı. Deneyimli teknik adam hastalığa yakalandığını sosyal medya hesabından duyurdu. Merak etmeyin, emin ellerdeyim ifadesini kullandı. Terim'in yardımcılarının testleri ise negatif çıktı. Galatasaray'da üst üste koronavirüs açıklamaları gelmeye başladı. İkinci başkan Abdurrahim Albayrak'a yapılan testin pozitif çıkmasının ardından teknik direktör Fatih Terim de dün virüse yakalandığını açıkladı. Terim sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 23 Mart'ta yapılan test sonuçlarına göre koronavirüs sonucum pozitif çıkmıştır. Hastanede emin ellerdeyim, merak etmeyin. En kısa zamanda haberleşmek üzere ifadelerini kullandı. Deneyimli teknik adamın açıklamasının ardından gözler Terim'in yardımcılarına çevrildi. Fatih Terim'in yardımcıları Ümit Davala, Hasan Şaş ve Levent Şahin'in testlerinde ise korkulan olmadı. Sarı Kırmızılı ekibin 3 antrenörüne yapılan testlerinde negatif çıktığı bildirildi. Fatih Terim ile yardımcıları için ikinci bir testin daha uygulanacağı kaydedildi. Terim'in açıklamasının ardından ise kızları Merve Terim Çetin ile Buse Terim Bahçekapılı sosyal medyadan açıklamalar yaptı. Buse Terim Bahçekapılı, "Çok şey söylemek istiyorum ama kelimeleri seçemiyorum. Nefesim daralıyor ve hayatımın en kötü saniyelerini yaşıyorum. Yaşadığım korku tarifsiz. Yanında olamamanın verdiği acı daha tarifsiz," yazdı. Albayrak ve eşinde de çıkmıştı. Sarı Kırmızıların ikinci başkanı Abdurrahim Albayrak ve eşi de koronavirüs sebebiyle tedavi altına alınmıştı. Abdurrahim Albayrak geçtiğimiz günlerde hastane camından el sallamış ve ilk açıklamayı yapmıştı. 65 yaşındaki Galatasaraylı yönetici, "Çok şükür iyiyim. İnşallah daha da iyi olacak her şey. Herkese selam" ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, 15 Mart'ta oynanan ve 0-0 berabere kaldıkları Beşiktaş derbisinin ardından açıklamalarda bulunmuş ve maçın ertelenmeyip seyircisiz oynatılmasına tepki göstererek "Şu top toplayıcı çocukların eldiven giymesi bir şey ifade etmez. Bizim canımız, ailemiz yok mu? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz?" demişti.
Terim basın toplantısındaki eleştirilerine milyarlar futbol insan hayatından önemli değil cümlesini ana haberlerde, spor haberlerinde sürekli konuşuyorlar. Koronavirüsü böyle bir şey. Bizi toplumun uyuşturucusu gibi seyirciyle oynanan bir spor dalını seyircisiz ve risk altında oynatıyorsunuz. Sağlığımız söz konusu. Hayatımız söz konusu. Böyle de bir illet var. Bu bir gerçek. Hepimiz yardımcı olacağız. Elimizden ne geliyorsa. Ama hiç bizim hayatımız, oyuncuların hayatı, hatta basın mensupları. 850 kişi akrediteli. Diğer eklerle birlikte 1000 kişi. 1,5 metreden aşağı mesafemiz olmayacaktı hani şeklinde devam etmişti. Terim'in attığı korona testim pozitif çıktı tweetinden sonra bu açıklamaları gündeme tekrar geldi. 66 yaşındaki teknik adama Twitter'dan destek mesajları yağdı. Medyada yer alan haberlere göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından Beşiktaş'ta da koronavirüs taramasından geçme kararı alındı. Sarı Kırmızılı ekiple 15 Mart Pazar günü seyircisiz maçta karşı karşıya gelen siyah beyazlar yaşanan gelişmenin ardından test yaptıracak. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, şu ana kadar bizde herhangi bir bulguya rastlanmadı. Ancak bu olmayacağımız anlamına gelmez. Hepimiz dikkat edelim ve zorunlu olmadıkça evden çıkmayalım ifadelerini kullandı. Yalçın ayrıca maç öncesinde Terim ile el sıkışırken deneyimli çalıştırıcının elinde eldiven olduğunu vurguladı.